Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Harika bir final konusu. İklimin en somut delili toprağın üzerindeki kıyafetidir. Yani bitki örtüsü. İklim bir terzidir. Türkiye'nin farklı bölgelerine oranın hava durumuna en uygun kıyafetleri diker. Sıcaklığa ve yağışa göre. Hazırsan görsel hafıza tarzında zihnindeki sinema perdesini son kez açıyoruz. Bu filmin adı Anadolu'nun Büyük Kıyafet Balosu. Türkiye dev bir balo salonu olarak düşün. Bu salonun farklı odaları var, yani bölgeleri. Her odada iklim farklı. Bu yüzden giyilen kıyafetler de farklı olmak zorunda. Yani oda olarak bölgeleri düşünün, kıyafet olarak da bitkileri düşünün. Şimdi terzinin altın kuralına geldik. Çok su varsa, yani yağış varsa kıyafet büyük, gösterişli ve uzun olur. Ağaç, orman. Az su varsa kıyafet kısa, güdük ve dayanıklı olur. Çalı, ot. Su ne zaman gelirse kıyafet o zaman yeşerir. İlk sahnemiz V I P salonu, Karadeniz Orman. Zihninde canlandır Karadeniz kıyıları. Burası salonun en lüks, sınırsız içecek servisi olan V I P bölümü. Sınırsız içecekten sürekli yağmur yağdığını aklınızda getirin arkadaşlar. Bayan Orman. Çok uzun boylu, gür saçlı, gösterişli bir dev kadın. Kıyafeti o kadar çok su içiyor ki bitki örtüsü yani düşünün inanılmaz gür ve yoğun, Türkiye'nin orman deposudur. Hava ılık olduğu için eteklerinde geniş yapraklı ağaçlar, kestane, kayın var. Eteklerinde olmasından deniz seviyesini çıkaracağız. Şimdi hava soğuduğu için yukarılarda üşümemek için iğne gibi büzüşmüş iğne yapraklı ağaçlar var. Çam, ladin. Nerede bunlar? Şapkasında, yani dağların tepesi. Sınırsız içecek varsa devasa orman vardır. Etekler geniş, şapka iğne. Şimdi ikinci sahnemize geldik. Güneşli plaj partisi, Akdeniz, Ege, Maki. Akdeniz kıyıları güneş cayır cayır yakıyor. Yazın su servisi duruyor. Yani yazın yağış duruyor. Karakterimiz Komando Maki. Kısa boylu, kaslı, güneşe dayanıklı, inatçı tiplerdir. Kıyafeti ise yazın o korkunç sıcağında hayatta kalmak için özel kamuflaj giymişler. Boyları kısa, yani çalıya benzeteceğiz. Yaprakları sert, tüylü ve cilalı, parlak. Neden? Terleyip su kaybetmemek için. Peki kim bunlar? Zeytin, defne, zakkum, keçi boynuzu. Dramatik arka plana odaklanırsak aslında burada eskiden kızılçam ormanları vardı. İnsanlar onları kesti, yaktı. Yerine bu inatçı maki komandoları geldi. Maki ormanın tahribiyle oluşur, unutmayalım.
Üçüncü sahnemiz kurak Orta Oda, İç Anadolu, Bozkır Step. İç Anadolu su servisi çok kısıtlı. Sadece ilkbaharda bir bardak su veriliyor. Karakterimiz sarı cüceler, yani bozkır otları. Milyonlarca minik, zayıf karakter. Kıyafeti ise ilkbahar modası. İlkbaharda o bardak suyu içince hepsi aniden yeşerir, parti başlar kırk ikinci yağışlarıyla. Yaz modası ise yaz gelip su bitince ve güneş vurunca hepsi aniden sararır ve kurur. Peki bunlar kim? Geven, çoban yastığı, sığır kuyruğu ve gelincik. Yine dramatik arka plana odaklanırsak bunlar antropojen bozkırlardır. Eskiden buralarda da ağaçlar vardı. Yani meşe, palamudu vesaire. İnsanlar kese kese ormanı yok etti. Geriye bu sarı cüceler kaldı. Buna insan yapımı bozkır, yani antropojen bozkır denir. Bu bölümdeki hafızaya almamız gereken şey ilkbaharda yeşil, yazın sarı olan kısa otlar, bozkır, step. Geldik son sahnemize. Soğuk çatı katı, Erzurum, Kars. Bitki örtüsü ise çayır. Türkiye'nin en yüksek yeri çatı katı, kışın donuyor ama yazın terliyor, yağış alıyor çünkü. Buradaki karakterimiz yeşil devler, alpin çayırları. Kıyafeti ise bozkırdan farklıdır burası arkadaşlar, odaklanalım. Kıyafeti İç Anadolu'daki sarı cücelerin aksine burası yazın yağış aldığı için buradaki otlar kurumaz. Buz devinin teri olarak görselleştirdik. Özellikleri yaz boyunca yemyeşil, diz boyuna gelen gür ve uzun otlardır. Bu kadar büyük otu kim yer? Büyük hayvanlar. Burada büyükbaş hayvanlar vardır. İnekler, mandalar. Burada ise aklımıza tutmamız gereken yazın yağış aldığı için kurumayan uzun yemyeşil otlar, çayır, alpin. Görseldeki karakterleri boş yere yapmadık arkadaşlar. Bu görselleri ve kıyafetleri aklına kazıman gerekiyor. Gerekirse ekran görüntüsü al, sonradan tekrar yap. Karadeniz bölgesinde karakter olarak bayan ormanı kullandık. Ormandı çünkü bitki örtüsü. Uzun gür ağaçlar, etek geniş şapkalı iğne görseldeki şeklimiz. Peki neden böyleydi? Sınırsız içecek vardı. Her mevsim yağışlıydı. V I P odadaydı. Akdeniz'e gelince bitki örtüsü maki. Karakter neydi? Komando. Görsel hafıza çivimiz ise kısa, sert, tüylü çalılar. Bunlar neydi? Zeytin. Neden böyleydi? Yaz sıcaklığına direniş, su kaybını önleme. İç Anadolu stepe baktığımızda karakter sarı cüceler, bitki örtüsü ise bozkırdı. İlkbaharda yeşil, yazın sarı kısa otlar. Sadece ilkbaharda su vardı. Erzurum Kars bölgesine baktığımızda karakterimiz yeşil devlerdi. Bitki örtüsü ise çayırdı.
Biz görselde ne kullandık? Yazın kurumayan uzun yeşil otları. Bunlar yeşil devlerdi aslında. Ve yazın yağış var. Üstüne basa basa tekrarlamamızdaki sebep bu. Artık Türkiye haritasına baktığında sadece şehirleri değil, bu kostüm balosundaki rengarenk karakterleri de göreceksin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.